Piyasada özellikle Türk kaynaklarda çok fazla anlatım var. Herkesin ayarları farklı. Fibonacci ayarları farklı. Ee, arkadaşlarım da bu konuda sanırım ya hangisine riayet etmeliyiz diye biraz kafaları karışmış. Nasıl kullanıyoruz? Ben nasıl kullanıyorum? Ee, onu size anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar benim Fibonacci ayarlarım ilk önce şu şekilde. Benim kendi Fibonacci ayarlarım bu şekilde. Yani sıfır, bir, sıfır beş, sıfır yedi ve sıfır yetmiş dokuz şeklinde. Bunu yedi yüz seksen altı alanlar var. E, sıfır yedi yüz beş alanlar var. E, ben bu şekilde kullanıyorum. Ve benim ayarlarım karşıt arkadaşlar. Size iki trade etme şeklinde anlatacağım bu arada. Optimal Trade Entry ile alakalı. Sadece swing hareketlerde nasıl trade edenler var onları anlatacağım. Ee, bir de benim trade ettiğim şekilde anlatacağım. Yani market yönüne karşı e, işlem alma şeklimizi anlatacağım. Ama dediğim gibi sadece swing hareketler için bunu kullanan e, şeyler de var. E, anlatan kişiler de var. Ben ama e, market yönüne işlem almakta giriş yeri bulmak için kullanıyorum. Ayarlarımı tekrar söylüyorum. sıfır, sıfır bir, sıfır beş, sıfır yedi, sıfır yetmiş dokuz ve karşıt karşıt mutlaka işaretli olacak. Yoksa dediğim şeyi hiç anlayamazsınız. Eğer herkes ekran görüntüsü veya e, ayarlarını yaptıysa anlatmaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar düşen bir piyasadayız. Şu şekilde bir market yapımız var. Düşüyoruz. Yükseliyoruz. Tekrar düşüyoruz. Şu şekilde tekrar yükseliyoruz. Şimdi ben şuradaki büyük düşüşü büyük düşüşü yakalayamadığımı düşünüyorum. Şurada işleme giremedim. Fakat bir yerde artık ben short'a dahil olmak istiyorum. Nereden short'a dahil olabilirim? Bunun için ben Optimal Trade Entry'mi bu şekilde kullanıyorum. Nasıl? Peki bunun için nasıl e, Fibonacci'mi nasıl kullanıyorum? Şimdi arkadaşlar yine likidite bizim burada öncümüz. Yani fiyatın gelip yüksek bir düşüşten veya yükselişten sonra, yükseliş kısmını da anlatacağım. Yüksek bir düşüş veya yükselişten sonraki bıraktığı, aldığı likidite bulduğu yerler arasından bir Fibonacci çekiyorum. Yani bunun dibinden bunun tepesine kadar bir Fibonacci çekiyorum. Peki burada başka teyit almamız gereken şeyler var mı? Evet. Buradaki çektiğim Fibonacci'nin mutlaka sıfır beşinin kırılmış olması lazım. Yani şuradaki tekrar bu artık bunun retrace'i, bu retrace'in sıfır beşi kırmış olması lazım. sıfır beşin altına şey inmesi lazım. Fiyat hareketinin inmesi lazım. Tekrar fiyat sıfır yedi sıfır yetmiş dokuz aralığına geldiğinde benim için burası artık bir optimal trade bölgem. Burası. Peki yine sadece buraya e, emir mi atıyorum? Hayır, yine sadece buraya ezbere optimal trade entry bölgem diye emir atmıyorum. Burayı güçlendirecek bazı şeyler var. Bunlar birincisi, burada bir imbalance mumu görürseniz, yani şu yedi yetmiş dokuz aralığından bir imbalance mumu görürseniz, görürseniz bu sizin elinizi güçlendirmek için bir artı destekleyici olur. İkincisi, burada bir order block görürseniz, yani hangi order bloklar çalışır? Şimdi e, bu çok sorulan bir soru. Yani şu swing hareket içerisinde bir sürü order block var. Tamam da bu order blokların hangisi çalışır? İşte bu order bloklarımızı güçlendiren bazı sebeplerden bir tanesi de optimal trade entry'ye denk gelen order bloklar. Tekrar söylüyorum. Fiyatımız geliyor, düşüyor. Biz burada işleme dahil olamadığımızı düşünüyoruz. Şuradaki bölgede işleme dahil olamadığımızı düşünüyoruz. Fiyat bir yerden likidite buluyor. Yani yükselmeye başlıyor. Retrace verecek artık. Bizim biasımız, yani trendimiz düşüş trendi. Biz bir şekilde bu düşüş trendine dahil olmak istiyoruz. Tekrar geliyor fiyat, bir yerden likidite buluyor, yükseliyor. Tekrar düşmeye başladığı zaman diyorum ki tamam, benim burada artık işleme dahil olabileceğim yerler yakın. Peki nerede dahil olabileceğim? Fibonacci'mde alttan buradaki bölgeden, şuradaki bölgeden yukarıdaki bölgeye Fibonacci'mi çekiyorum. Mutlaka sıfır beşi kırdıktan sonra yetmiş yetmiş dokuz aralığına gelmeli fiyat. Ben sıfır beşi kırmayan, sıfır beşi aşağıya kırmayan yetmiş yetmiş dokuza gelen işlemlere girmiyorum. Tekrarlayayım. Buradaki yetmiş yetmiş dokuz aralığındaki bölgede de bir imbalance mumu, yani bir yüksek volümlü bir mum veya bir e, order block görmem lazım. Elimi güçlendirecek kaç sebebim oldu? Trendim, optimal trade entry'm, imbalance mumum, order bloğum, neredeyse dört elimi güçlendirecek konfirmasyon yakalamış oldum burada. Benim kullandığım yöntem bu yöntem. Şimdi bir de bunun başka bir kullanım şekli var. Mutlaka Price Action'la ilgilenen arkadaşlar var ise aramızda e, görmüşlerdir. Bir kullanım şekli de şu şekilde. Şimdi market yapısı bozulduktan sonra arkadaşlar, şurada artık buramız bizim market yapımızı bozan hareket. Market yapısı bozulduktan sonra buradaki harekete bir Fibonacci çekiyorlar. Sadece bu swing harekete yani. Bunun ayarları da şu şekilde.
sıfır, sıfır beş, sıfır yedi, sıfır yetmiş dokuz, bir ama bunda karşıt işaretli değil. Yani çünkü sadece bir swing hareketi işlem çekiyorsunuz. Bunda tekrar fiyatın, burada sıfır beş kuralı yok bu arada. Burada tekrar fiyat yetmiş yetmiş dokuz aralığına geldiğinde buradan short işleme girmiş oluyorsunuz. Yani e, markette bir kırılım gördükten sonra bir kırılım görmeniz lazım. Şunun gibi. Sonra buradaki kırılımı gerçekleştiren swing harekete bir Fibonacci çekiyorsunuz. yetmiş yetmiş dokuz aralığından işleminize dahil oluyorsunuz. Peki buna bir de örnekler üzerinden bakalım. Benim anlattığım, ben bu işlemi şu son anlattığımı, yani şunu, bunu kullanmıyorum. Az önce bahsettiğim, ilk önce bahsettiğim şeklini kullanıyorum. Örneklerim de onun üzerinden olacak. Onun üzerinden örnekler bulmaya çalışalım birlikte. Şimdi daha önce hiçbir örnek hazırlamadım. O yüzden birlikte bakmış olacağız. Mesela S R M diyelim. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Burada gelmemiş ama fiyat üzerinde daha net iyi anlayabilirsiniz diye anlatacağım. Bir düşüşümüz var. Fiyat buradan likidite buluyor. Market yükselmeye başlıyor tekrar. Benim ama yönüm ne? Yönümü biliyorum. Ben düşen bir marketteyim ve ben short arayacağım. Geliyorum fiyatın döndüğü yerden döndüğü yerden tekrar düşüşe başladığı yere bir Fibonacci çekiyorum. Fiyatımın sıfır beşi, şuradaki sıfır beşi kırmasını bekliyorum. sıfır beşi kırdıktan sonra ben beklediğim bölge yetmiş yetmiş dokuz aralığı. Yani şu bölgeye gelmiş olsaydı, gelmemiş bu ama örnek olması açısından anlatıyorum. Bu bölgeye gelmiş olsaydı ben buradan short arardım. Bu ne zamana kadar geçerlidir? Bu fiyat hareketi şu bölge içinde kaldığı sürece buradaki bölgeyi bekleyebilirsiniz. Ama benim sıfır bölgemi kırdıktan sonra artık ben buradaki bölgeyi bekleyemem. Yani yetmiş yetmiş dokuz aralığı hala benim optimal trade entry bölgem değil. Artık buradaki çünkü e, şu beklediğim hareketi geçmiş oluyoruz. Şimdi burada eğer gelmiş olsaydı nasıl bir işlem alırdık? Fiyatı geriye alayım. Gelmiş olsaydı nasıl bir işlem alırdık? Şimdi arkadaşlar şurada bakıyorum benim girebileceğim bölge var mı? dört saatlikte yok. üç saatte alayım. üç saatlikte şurası var. Şu bölge var. yetmiş yetmiş dokuz aralığında gelen bölge burası. Şöyle bir setup kurulabilirdi.
Girişiniz bu şekilde. İsterseniz safe bir stop koymak isterseniz yukarıya koyabilirdiniz. Beklediğiniz hedefler neresi olurdu? Beklediğiniz hedefler yine price action ile ilgilenen arkadaşlar için anlatıyorum. Likidite bölgelerimizin altı olurdu. Yani şuradaki likiditeyi hedefleyerek şuraya bir setup kurabilirdik. Başka bir örnek bakayım. Dediğim gibi hiçbir örnek e, hazırlamadım daha önce. O yüzden birlikte bakmış olacağız işlemlere. Şimdi şurada bir likidite alımı var. Bakın buradan da bakılabilir. Şuradaki, şuradaki high'ın üstünü temizleyen bir likiditemiz var. Ben short yönlü bir işlem almak istiyorum. Pardon, long yönlü bir işlem almak istiyorum. Geliyorum. Buraya bir Fibonacci çekiyorum. Fiyatımın, fiyatımın sıfır beşin üstüne geçmesini bekleyeceğim. Yani fiyatım gelecek buradan sıfır beşin üstüne kendisini atacak. Fitil bile atsa yeterli arkadaşlar bu arada. Fitil bile atsa sıfır beşin üstüne tekrar geldiğinde ben şuradaki bölgemden artık long işlem arıyorum. yetmiş yetmiş dokuz aralığımdan long işlem alıyorum. Fiyatımı şu şekilde, girişimi buraya. Stopumu dediğim gibi price action'la ilgilenen arkadaşlar buradaki bölgelerin altına bir order block bulabilirler veya bir imbalance mum bulabilirler. Bu şekilde girişinizi ve stopunuzu ayarlayarak yine bizim hedefimiz her zaman dediğimiz gibi likidite, price action'la ilgileniyorsanız likidite bölgelerine şurada bir likidite alanı olduğunu bir varsayalım. Şurası olsun. Buraya kadar hedefinizi tutabilirsiniz veya başka bir şey var ise daha yukarılarda hedefinizi yüksek tutabilirsiniz. Burada kafanızı karıştıracak bir şey var. Fibonacci'nizi aslında ters çekmiş oluyorsunuz karşıt olduğu için. Yani şuradaki karşıt seçeneği işaretli olduğu için aslında e, ayna görünüşüyle bir e, Fibonacci çekmiş oluyorsunuz. Yani ters Fibonacci çekmiş oluyorsunuz. E, kafanızı karıştıracak tek şey bu olabilir belki. Belki. Diğer türlü Optimal Trade Entry e, Price Action'ın en kolay konseptlerinden bir tanesi.